Ay kanka ya, neden değil? Ne oluyor ya? Aha. Bir dakika, bu nasıl olabilir? Zoe'nin doğum günü partisi bugün. Neyse yerime geçeyim. Arkadaşlar bugün Zoe'nin doğum günü. Zoe'nin doğum günü mü? Zoe geliyor. Hemen şuraya geçeyim. Şuraya geçeyim, geçebilirsem. Ama Zoe geliyor. Ben şuraya geçeyim. Hi, how are you? How are you? Ya ne diyor ya bunlar? Ben uyuyorum. Hiç kimse anlamadı. Kanka cezalandır onları. Sunny ile hesaplaşınca... Kanka bence cezalandırmana gerek yok yani. İşte bazılarımız nereli olduğunu biliyor. O yüzden de Türkçe konuşabiliyor. Bu her kişi için geçerli. Bu ne ya? Edebiyat yaptı. Alın şunu. Her neyse ben şuraya geçiyorum. Çekebilirsem. Tamam çekileyim. Aa, yardım Zoe. Özür dilerim. Gel. Tamam. Hadi. Gitme bak geldi. Aha. Hocam beni çağırıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Ya hocam ya biz neden gece gece okula geldik? Ben normalde horul horul uyuyordum. Hocam gelin beraber uyuyalım. Saçmalama. Saçmalama Mandalin. Ben de uyumak isterim ama buraya gelmeme mecburduk. Neden mecburduk hocam? Bugün hiç sevmediğim bir öğrencinin doğum günü partisi varmış. Ama ben partiyi hızlandıracağım. Hem zaten yarın erken kalkmanıza gerek yok. Gelin çocuklar. Selamlar. Selamlar. Hadi o zaman parti başlasın. Woohoo! İşte bu be, işte bu be. Woohoo! Kanka ya çok büyük. Arkadaşlar bugün kimin doğum günü? Zoe'nin doğum günü. 9B. Zoe mi? Evet ben. Ben.
Merhaba. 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 Sonra görüşürüz. Evet. Ah. Ah. Ah! Ah! Ah. Ne yapıyorsun ya? Niye beni devirdin doğum günü partisinde? Sinirimi bozma ha. Özür dilerim, özür dilerim ya. Bir şey yapmadım. O istemeyerek yapmadım. İyi misin? İyiyim. <laughs> Kanka ben birazcık senin kolyeni kullanabilir miyim acaba ya? Lütfen, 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 ağlarım, lütfen. Ah be, tamam al. Yeah. <laughs> Şöyle giyineyim. Aa, çok iyi. Disco, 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 disco. Bir dakika. Asıl şimdi diskoyu göreceğiz. Ne oluyor, bu ışık nereden geliyor ya? Aynen. Oh! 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 Işık geldi. Wow, diskoya hazırız. Party, party. Oh. Şu lanet olası kalp her şeyi devirdi. Ama en azından iyi bir kalp. Evet. Acaba kapatsak mı? Çok göz yoruyor. Kapandı. Ama ne yapıyorsun? Açıyorum. Of ya. Merhaba. Merhaba. Işık seni rahatsız mı etti? Yani o kadar değil de bazı insanları rahatsız eder diye düşündüm. Aa.
Her neyse o zaman ne yapalım? Bilmiyorum. Bence müzik açalım. Hangi müziği istiyorsunuz arkadaşlar? Erik Dalı Arpıtı. Oo. Arkadaşlar bu şarkıyı çok seveceksiniz. Dın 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 dın. Bu nasıl bir şarkı ya? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aa, yazım mahvoluyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ne? Zoe görmemişken bunu yapayım dedim. Ne yapayım dedin? Ne yapıyorsun? Bırak beni. Aa! Sen az önce ne yapıyordun? Jake. Bir şey yapmıyordum ya. Bir şey yapmıyordum. Yalan söyleme. Yalan söylemiyorum. Çekil şuradan. Jake yapma. <gasps> Ne yapıyorsun? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Çekil şuradan. Ne yaptığımı sanıyorum ben ya? Allah Allah. Sadece öptüm kızı, ne var? Sen git şuradan. Seni bu partide istemiyorum. Grace. Efendim. Az önce ne yaptın gördün mü? Evet gördüm. Arkadaşlar. İyi misin? İyiyim. Arkadaşlar az önce çok kötü bir şey oldu. Jake Sunny'yi öptü. Benim hakkımda konuşmaz mısın? Konuşurum, sana ne? Bırak. Bırak. Dur. Oo, aa, oo. Arkadaşlar. Arkadaşlar hey, beni dinleyin. Sunny aslında çok iyi bir kişi. Şunu kapatın. Sonra açarız.
Arkadaşlar, Sunny Art aslında çok güzel birisi ve onu herkes seviyor. Özellikle ben. Ve ben Sunny'yi çok sevdim. Sunny, efendim, iyi ki varsın. Aa. Oha! Oha! Doğum günüm mahvoluyor. Yapmayın bunları. Ha, sana ne? Doğum günüm mahvoluyor. Yapmayın şunları. Zoe, geri gel. Ama dur. Aha. <laughs> Sana birazcık doğum gününü mahvetmiş olabiliriz. Ama bilmiyorum yani. Bak, parçasını buldum. Aa, ben de parçasını buldum. Ha. Aa, yapmasana şunu ya. Aa, düştüm. İyi misin sen? Ben iyiyim. Sen? Ben de iyiyim. Ne oluyor acaba? Aa, kızın doğum günü mahvoldu. Hey, kızım doğum günü partisini bozdu. Ama yine de iyi oldu. İyi mi oldu? Ah, iyi misin? Öyleyse o zaman biz gidelim. Aynen. Gidelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Annem beni çağırıyor. Hadi gel gidelim. Tamam.